Bu 3. Dünya Savaşı haritası. Amerika, Kanada ve Grönland ile savaşacak. İngiltere Kanada'yı savunmaya çalışacak. Ama burada İngiltere Rusya'nın doğudan saldırıya geçmesiyle şaşkına dönecek. Rusya Baltık ülkelerini işgal etmek ve Kaliningrad'a ulaşmak için bu saldırıyı yapacak. İngiltere Avrupa'yı kontrol etmek, uzaklardaki Kanada'yı savunmaktan daha önemlidir diyecek. Rusya ise Azerbaycan'a saldıracak ve böylece Türkiye de Rusya'ya karşı savaşa girecek. Kaldı ki Rusya bütün Ukrayna'yı işgal etmeyi de hesaplarına katıyor. Almanya, Polonya ve Fransa Ukrayna'yı savunmak için harekete geçecek. Çin Pakistan'ı işgal etmeye çalışacak. Suudi Arabistan ve Türkiye Pakistan'ı savunmaya koşacak. İran ise fırsat uygun diyerek bütün Irak'ı ele geçirecek, ardından Suriye'ye yönelecek. Çin, Bangladeş'i işgal etmeye kalkışacak ve Hint Okyanusu'na ulaşacaktır. Hindistan itiraz edecek ve Bangladeş bizim diyecek. Çin, Tayvan'a saldıracak. Japonya itiraz edecek ve Tayvan'ı savunacak. Çin, Kazakistan'dan gaz, petrol ve doğal gaz almaya çalışacak Rusya itiraz edip saldıracak. Çin, belki Sibirya'ya saldırıp petrol ve gazı kontrol altına almaya çalışacak. 3. Dünya Savaş planını ele aldığımız bölüme hoş geldiniz. Böylece 3. Dünya Savaşı'nda nelerin olacağını anlayacağız. Bunun için de ABD Başkanı Trump'ın söz ve davranışlarını gözetlememiz gerekiyor. Çünkü Trump göreve gelir gelmez hemen Rus Başkanı Putin'i Alaska'ya davet etti ve gel Putin Alaska'ya gel dedi. Aralarında şu konuşmanın geçtiğini hayal edelim. Trump, Rus Başkanı Putin'e dedi ki, Putin sen de biliyorsun ki Çin Sibirya'yı istiyor eğer 3. Dünya Savaşı NDA Çin kazanırsa Sibirya'yı sizden alacak, petrolü ve gazı ele geçirecek. Nitekim Rusya'nın varlığını koruyan şey Amerika'dır. Yani ben Trump'ın şöyle söylediğine kesin inanıyorum. Ey Putin, Rusya'nın haritadan silinmesine engel olan biziz, Amerika'dır. Birinci Dünya Savaşı'nda sizi kurtaran Amerika'dır. Almanya karşısında çöktüğünüzde sizi kurtaran Amerika'ydı. İkinci Dünya Savaşı'nda da sizi öyle bir kurtardık ki, Rus subaylarının ve askerlerinin giydiği üniformalar bile Amerika'dan geliyordu. Eğer 3. Dünya Savaşı'nda Amerika olmasaydı sonuç olarak Rusya yok olurdu. Çünkü Çin Rusya'ya saldırıp yutacaktı. Putin ise çok net ve açık bir şekilde ona şöyle demiştir: "Biz zaten Çin'i düşman olarak görüyoruz. Çünkü Çin Rusya'ya komşu ve ileride saldırıp Rusya'yı işgal edebilir. Ayrıca Orta Asya'yı, Kazakistan'ı ve Orta Asya'daki İslam ülkelerini de alabilir. Zira orada petrol, nadir elementler, gaz vesaire var. Yani Çin ve Rusya aynı bölgeler için rekabet ediyorlar. Komşu ülkeler arasında her zaman sınır sorunları olur. Suudi Arabistan, BAE, Suudi Arabistan, Katar, Mısır, Sudan, Türkiye, Yunanistan arasında olduğu gibi bu hayatın doğasında var. İsteyerek ya da istemeyerek torak kavgaları olur. Putin, Trump açıkça şunu söyledi. 20 ile 30 yıldır NATO'nun kapısını çalıyorum. Açın bize Rusya, NATO'ya girmek istiyor Amerika ve Avrupa bizi korusun istiyoruz. Putin tüm bu açıklamayı yaptı. Trump sizi kimden koruyacağız diye sorunca Putin bizi Çin'den koruyacaksınız. Çin patlayıp bizi yutacak dedi. Putin'in danışmanı Alexander Dugin de bunu açıkça söyledi. Putin Trump'a dedi ki bizim doğal yerimiz Amerika ile ittifak yapmaktır. Çin ile değil çünkü Çin tehlikedir. Putin şöyle devam etti. Ama tam tersi oldu. Kapıyı açmadılar. Bizi tekmelediler. Avrupa, Amerika ve NATO bizi masaya oturtmadı. Başka çaremiz kalmayınca Çin'e yöneldik. Çin'in esiri haline geldik. Trump dedi ki tamam Çin'den uzak dur. Ne istiyorsun? Putin bana Ukrayna'yı vermeni istiyorum dedi. O yüzden şimdi Starlink şirketi Elon Musk'ın Amerikan interneti Rus uçaklarına internet sağlıyor. Yani Amerikan uydu interneti şu anda Rus ordusu için çalışıyor. Zelenski'nin Beyaz Saray'da aşağılanması vesaire de bunun göstergesi. Rusya'nın Baltık ülkelerine göz dikmesinin sebebi, Baltık ülkelerini Rusya'nın güvenliği ve St. Petersburg'un korunması için hayati görüyor. Ayrıca Kaliningrad'a ulaşım için de bunu önemli görüyor. Bunu destekleyen bir gelişme. Trump iki hafta önce bir açıklama yaptı. Kafkasya Putin'in toprağıdır, Rusya'ya aittir dedi. Yani Alaska zirvesinde Putin ile Trump arasında bir anlaşma oldu. Putin dedi ki Kafkasya'ya saldırmak istiyorum, Trump da buyur dedi. Yani Rusya Amerika ile ittifakın bedeli olarak Rusya Gürcistan'ı, Azerbaycan'ı, Ermenistan'ı işgal etmek istiyor. Bunların hepsi Çarlık Rusya'sının ve Sovyetler Birliği'nin eski sömürgeleri. Nitekim Ukrayna ya saldırdığı gece Putin tarihi Rus toprakları dedi. Yani Çarlık Rusya sık hastediliyor. Çarlık Rusyası Doğu Türkiye'yi de işgal etmişti. Burada Türkiye Gürcistan'a girecek, Gürcistan'ı kurtarmaya çalışacak. Ya silah vererek ya da vekalet savaşıyla bunu yapacak. Çünkü Gürcistan Türkiye'nin ilk savunma hattıdır. Şu anda Rusya ile Türk İslam bloğu arasında tampon ülke konumundadır. Türkiye Ermenistan'ı da savunacak. Çünkü Rusya'nın nükleer ordusunun sınırında olması Türkiye'nin işine gelmez. Türkiye Azerbaycan'ı da savunacak. Bu durumda Rusya ile Türkiye arasında savaş çıkacak. İran bunu fırsat bilecek ve Azerbaycan'ı İran toprağı saydığı için Rusya ile anlaşıp Azerbaycan'ı paylaşabilir. Aynı anda İran şu anda eski sömürgesi Irak'ı kontrol ediyor. Zira son saatlerde gördük ki Irak başbakanı Nuri El Maliki olacak. İran hala Hüseyin ile Yezid arasındaki savaşın devam ettiğini düşünüyor. Ona göre Hüseyin Şii kampını, Yezid Sünni kampını temsil ediyor. İran eski sömürgeleri Suriye ve Lübnan'ı geri almak için bunu bir fırsat olarak görecek. Unutmayalım ki Rusya hala Laski'ye ve Tartus'ta askeri üs bulunduruyor. Yani Suriye'nin kıyısı hala Rusya tarafından işgal edilmiş durumda. Suudi Arabistan Suriye'yi kurtarmak için müdahale eder mi? Çünkü Türkiye, Suudi Arabistan, Pakistan ittifakı açıklanmıştı. Örneğin Suudi Arabistan Irak'ı kurtarmak için girer mi? Bu savaş İran ordusunun Suudi Arabistan'ın doğusuna girmesi için bir fırsat olabilir. Ahsa, Katif, Hüfuf gibi bölgelerde Şii ayaklanması başlatabilir. Şu anda dünyada olan şey şu, dünya küçük bir şehir gibi, bu şehrin bir valisi ve polisi var. Vali Amerika, polis de Amerikan ordusudur. Amerikan ordusunun yardımcıları var. NATO ittifakı, yerel ordular vesaire. Kısacası insanlık bir kenttedir ve bu kentin polisi Amerikan ordusudur. Şimdi bu şehirde polis çekilirse ne olur? Güçlü olan çeteler, aileler, kabileler birbirine saldırmaya başlar. Komşular birbirini soymaya başlar. Herkes kendini güçlü gördüğü için komşusunun malına el koyar. Her belde diğerine saldırır, birbirlerini vurur, yıkarlar. Sonuçta bu şehir yanar, kül olur. Şehir yandıktan, insanlar birbirini bitirdikten sonra dışarıdaki karakolda bekleyen polis geri döner. Yani Amerika her şeyi bitip harabeye döndükten sonra geri dönecek. Şu anda Amerika, Rusya'yı Azerbaycan'a saldırmaktan alıkoyan güçtür. Amerika, Esad döneminde Türkiye'yi Şam'a girmekten alıkoyuyordu. Amerika, Türkiye'yi Libya'da Hafter'i devirmekten alıkoyuyor. Amerika, Türkiye'nin Ege adalarını geri almasını... Kıbrıs'ın tamamını kontrol etmesini engelliyor. Amerika çekilince her ülke kendi çevresinde harekete geçecek. Türkiye kendi çevresinde, Rusya kendi çevresinde vesaire. Çok yönlü savaşlar başlayacak. Çin ordusu Orta Asya'ya saldıracak. Dikkat edin çünkü İpek yolu projesi var. Çin ordusu Kazakistan, Tacikistan, Kırgızistan, Özbekistan ve Türkmenistan'a yönelecek. Bu ülkelerde Çin fabrikaları için gerekli petrol, gaz, nadir elementler var. Rusya bu toprakları savunmak için harekete geçecek. Çünkü buralar Rusya'nın eski sömürgeleri ve Rus ordusu hala bu bölgelerde. Rus dili hala hakim konumda. Dolayısıyla Çin ile Rusya arasında çatışma kaçınılmaz. Tarihte de aralarında savaşlar oldu. Rusya'nın 3. Dünya Savaşı'nda Çin'i yenmesi işine gelir. Çin'in kazanması Rusya için tam bir felakettir. Bu bizi İran'ın pozisyonunu sormaya götürüyor. İran Çin tarafında mı olacak yoksa Rusya tarafında mı? Türkiye bu çatışmaya uzak. Önünde Ermenistan ve Azerbaycan var. Belki izin verirlerse müdahale edebilir göreceğiz. Şimdi İslam ittifakına gelelim. Türkiye, Suudi Arabistan, Pakistan arasında yapılmıştı. Bu ittifak kime karşı? Çin'e karşı tabii ki. Başka kim olabilir ki? Ya Çin ya Hindistan'dır. Hindistan bu güçte değil. Bu ittifak Çin'i çevreleme politikasının parçasıdır. Haritaya bakınca Çin'in etrafında bir kuşatma görüyoruz. Japonya askeri güç, Güney Kore teknolojik olarak gelişmiş, Tayvan, Filipinler, Vietnam, Çin bu taraftan kuşatılmış. Çin Tayvan'ı almak istiyor çünkü ileri teknoloji ve yapay zeka çipleri orada. Japonya açıkça dedi ki, Tayvan'ı savunacağız. Filipinler savaşa girecek, Vietnam destek verebilir. Güney Kore'de katılacak çünkü Tayvan ve Japonya düşerse sıra onlara gelir. Yani bu taraftan Çin doğudan kuşatılmış durumda. İslam ittifakı da batıdan kuşatmayı tamamlıyor. Vietnam, Filipinler, Tayvan, Güney Kore, Japonya doğuyu kapatıyor. Yeni İslam ittifakı, Pakistan, Suudi, Suriye, Türkiye, Çin'in körfezden petrole ulaşmasını engelliyor. Bunlar Çin'i batı tarafından kuşatıyor. Rusya kuzeyden kapatıyor. Yani Rusya bu taraftan Çin'i kapatıyor. Pakistan artı Türkiye artı Suudi Arabistan artı Suriye batıyı kapatıyor. Hindistan Himalayalarla doğuyu kapatıyor. Vietnam, Filipinler, Tayvan, Güney Kore, Japonya doğuyu kapatıyor. Çin'in etrafına çelik bir çember örme planı Trump'ın eğik çizgi Amerika'nın planıdır. Peki Çin bu çemberi görünce ne yapacak? Kırmaya çalışacak. Petrol lazım, Suudi Arabistan'a saldıracak. Gaz lazım, Kazakistan'a saldıracak. Bütün çıkışlar kapanmış, sadece bir kapı kalmış, o da Afganistan. Afganistan Çin'e komşu. Bu harita yapay zeka ile çizilmiştir. Amerika Afganistan'da bıraktığı silahları yok edebilirdi ama yapmadı. Her şeyi Taliban'a teslim etti. Son derece güven içinde teslim etti. Amerika bıraktığı tüm araç ve silahları benzin dökerek yakabilirdi. Fakat Amerika her şeyi sağlam bir şekilde Taliban'a teslim edin talimatını verdi. Neden? Diğer taraftan Amerika Afganistan'ı tanımayın büyük elçi göndermeyin, yardım etmeyin diye tüm ülkelere emir verdi. Amerika Afganistan'ı kim yönetecek? Ordu ve polis gücü içindeki Şiiler ve kadının durumu ile ilgili taleplerde bulundu. Şeriatın uygulanmamasını istedi. Taliban bu talepleri reddetti. Sonuç olarak Amerika Afganistan veya Taliban'la yakınlaşmayı yasaklamış durumda. Bu yüzden Afganistan en zayıf halka olarak görülüyor. Sanki Amerika Çin'i Afgan bataklığına girmeye çağırıyor. Çin Afgan bataklığına mı girecek yoksa Pakistan'a mı saldıracak? Pakistan'a saldırırsa Suudi Arabistan ve Türkiye ile karşılaşacak. Kazakistan'a saldırırsa Rusya ile çarpışacak. Tayvan'a saldırırsa Japonya, Güney Kore, Filipinler ile savaşacak. Bangladeş'e saldırırsa Hindistan ile karşılaşacak. Amerikan stratejisi şu, siz Çin ile bizim yerimize savaşın. Çin size saldıracak, siz de onu yıpratacaksınız. Ve dolayısıyla Çin gücünü kaybedecek. Yani Çin Rusya'yı yenebilir mi? Evet, Pakistan'ı yenebilir. Çin güçlüdür yani. Ama Çin kazansa bile %50 gücünü kaybetmiş olacak. En sonunda bitkin düşecek. Amerika galip gelecek ve Çin yıkılacak. Bakın Amerika burada şunu diyor. Ben üçüncü. Dünya Savaşı'na girmeyeceğim. Siz birbirlerinizle savaşın. Ben çekiliyorum. Buyurun birbirinizle savaşın diyor. Şimdi gelelim Türkiye, Suudi Arabistan ve Pakistan arasındaki İslam ittifakına. Bu ittifak Çin'e karşı durabilecek mi? Tabii ki bu ülkelerin sorunları var. Nitekim Türkiye ile Suudi Arabistan coğrafi olarak birbirine bitişik değil. Şimdi Suriye var, Türk ordusunun geçişine izin verir mi? Suriye'nin zaten Çin'le sorunları var. Amerika Suriye'ye Uygurları teslim etmeme talimatı verdi. Suriye de buna uydu. Bu emri uyguladı. Geriye Ürdün kalıyor. Ürdün burada Ürdün geçişe izin verecek mi? Türk ordusunun Suudiye geçmesi için Amerika'nın onayı lazım. Sonuç olarak Türk ve Suudi ordusunun Pakistan'a geçmesi için Birleşik Arap Emirlikleri ya da Umman'ın onayı lazım dikkat edin. Bu ülkeler arasında ortak ulaşım hatları yok. Fark ettiğiniz üzere Türkiye, Suudi ve Pakistan ittifakında Afganistan dışarıda bırakılmış. Afganistan bu ittifaka dahil edilmemiş. Oysa Afganistan bizi de alın diyor. Ve dikkat ederseniz Pakistan ordusundan Afganistan'a karşı çok sert bir tırmanış var. Sınırlar kapatıldı, top atışları, çatışmalar, daha neler neler yapıldı. Sanki Pakistan ordusu diyor ki ya Pakistan'ı seçeceksiniz ya Afganistan'ı. İyisi mi? Afganistan'a yaklaşmayın diyor. Şimdi Orta Asya'daki en güçlü ordu hangisi? Afgan ordusu yani Taliban çünkü Taliban dünyanın en güçlü ordusu olan Amerika'yı yendi. Taliban ile Amerika sahaya indi. 20 yıl maç yaptılar. 20 yılın sonunda Amerikalılar çekildi. Dolayısıyla orduların gücünü ölçmek Global Firepower gibi hayali sıralamalarla olmaz. O site zaten hayali bir şahsa ait. Hiçbir resmiyeti yok. Gerçek ölçü sahadaki sınavdır. Biz Taliban ordusunu Orta Asya'nın en güçlü ordusu kabul ediyoruz çünkü Amerika'yı yendi. Şimdi Çin Afganistan'a girdiğinde yeni bir maç başlayacak. Taliban ile Çin ordusu arasında uzun sürecek bir savaş olacak. Ne olacağını göreceğiz. Neyse, Türkiye, Suudi Arabistan, Pakistan ittifakının güçlü ve zayıf yönleri var. Güçlü yönü Türkiye'dir fakat Türkiye'nin başı var ama gövdesi yok. Yani Erdoğan var, beyni çok büyük, çok zeki. Mesele gerçekten çok önemli. Türkiye Erdoğan'sız yenilir, açık konuşuyorum. Ya Erdoğan ya da Erdoğan seviyesinde zeka sahibi biri olmalı. Mercedes'in var ama şoför körse kaza yapar, araba uçuruma nehre yuvarlanır. Ama araba zayıf olsa bile şoför usta ise hedefine ulaşır. Resul sallallahu aleyhi ve sellem bıraktığı küçük devlet Mekke Medine Taif'ti. Ebu Bekir Es Sıddık muazzam bir beyne sahipti. Peygamberden sonra kıyamete kadar İslam dünyasını yöneten en zeki ve en güçlü kişi oydu. Bu konuda kimse Ebu Bekir'in yanına yaklaşamaz. Ömer bile Ebu Bekir'in talebesiydi. Ama batıniler Ebu Bekir'e çok şiddetli bir kin besliyor. Ebu Bekir, Ebu Bekir diye ağlıyorlar, sanki Ebu Bekir onları sırtında taşımış. Neyse, Persleri ve Rumları bir yılda yenen Ebu Bekir'di. Ridde savaşlarını bir yılda bitiren, Arap Yarımadası'nı birleştiren oydu, Kur'an'ı toplayan oydu. Ebu Bekir gibi biri yok. Ne Ömer, ne Osman, ne Ali, ne Talha, ne Zübeyir, ne Muaviye. Kimse Ebu Bekir'in yanına konamaz. Ondan üstünü Resul sallallahu aleyhi ve sellem idi. Neyse konumuza dönelim. Lider Pornayanlar baş çok kritik bir mesele. Hazreti Osman'a askeri darbe yapıldığında Müslümanlar 7 milyon kilometre karelik bir imparatorluktu. Devlet başsız kaldı. Raşid Halifeler dönemi başsız 5 yıl sürdü. O 5 yılda bir karış toprak fethedilmedi. Rumlar toprak aldı, Persler aldı. Orta Asya, Hindistan, hatta Libya bile düştü. Benim devasa devletim var diyemezsin. Önemli olan başın kim olduğu. Türkiye şu anda bir başı sahip. Bu baş Erdoğandır. Türk sanayisi, teknolojisi, bilim insanları, askeri sanayi iyi durumda. Ama Türkiye'nin nüfusu az, sadece 80 milyon. Çin 1 milyar 400 milyon, Hindistan 1 milyar 400 milyon. Bu başın bir kalbe, bir gövdeye ihtiyacı var. O gövde Araplardır. Nitekim Araplar 400 milyon. Baş artı kalp artı gövde birleşirse 3. Dünya Savaşı'nı kazanırız. Baş bir tarafta, gövde diğer tarafta kalırsa Çin gelir ikisini de alır, geride bir şey kalmaz. Açık söylüyorum. Araplar İslam'ın özüdür, bu gerçek. Araplar İslam'ın özüdür. Doğru düşünceye, doğru İslam anlayışına sahiptirler. Dikkat edilmesi gereken nokta budur. İslam tarihini en iyi onlar anlar. İslam tarihini en iyi anlayanlar Hicaz ve Necd kabileleridir. Ben Mısırlıyım ama onları anlamadan anlayamam. Yani İslam'ı onların sayesinde anladım. Kalbe ve gövdeye ihtiyacım var ve Araplar 400 milyon. Türkler yaklaşık 80 milyon. Sayımız 500 milyona yaklaşıyor. Pakistan çok güçlü bir halk. 200 milyon. Alimleri var. Böylece toplam 700 milyon oluyoruz. Bu haliyle nüfus olarak Çin ya da Hindistan'la başa baş gelebiliriz. Rakamlar önemli değil. Suriye Savaşı'nda bunu gördük. 20 bin Suriyeli savaşçı, biz Muaviye'nin torunlarıyız, biz Emevilerin torunlarıyız dediler. Bunun üzerine Allah onlara yardım etti. Bu ayrıntıya dikkat edin. Üçüncü Dünya Savaşı'nda Müslümanlar derse ki, biz Emevilerin, Selçukluların, Osmanlıların, Eyyubilerin torunlarıyız. Allah onlara yardım eder, galip gelirler. Suriye muhalefeti 20 bin kişi, biz Muaviye'nin ordusu yüz dediler. 150 bin kişilik Esad ordusunu, Rus ordusunu, İran milislerini yendiler. Halep'i 300 kişi kurtardı. İçinde 40 bin İran destekli Şii milis vardı. 300 Emevi torunu, 40 bini Şii İran milisini yendi. Rusya devlet başkanı Putin bunu bizzat söyledi. Eğer bu olay tarihten bize rivayet edilmiş olsaydı, Bunda abartı vardır derlerdi. Lakin biz bunu bizzat yaşadık. Nitekim Rusya Devlet Başkanı Putin, Emevilerin 300 torunu Abdullah bin Sebe ve Malik el Eşlerin 40 bin torununu yendi dedi. Bu Şii milislerin dedeleri Hazreti Osman'a askeri darbe yapmışlardı. Neyse bu konu burada kalsın. Arkadaşlar burada Afganistan kime katılacak? Zira Afganistan denize açılmak istiyor. Afganistan zamanında imparatorluk kurmuş bir ülke. Afganistan büyük bir güç fakat dar bir gömlek giymiş. Ya Pakistan'ın güneyini alıp denize ulaşacak ya da İran'a girip oradan çıkış alacak. İran bu savaşta fırsat bulacak ve Irak'ı İran toprağı ilan edecek Fars İmparatorluğunu. Yeniden kuracak, Suriye'ye saldıracak, Suudi Arabistan'a saldıracak ve tabi İran onları silahlandıracak. Bu savaşta çok ihanet olacak, yüzeyde ittifaklar, arkadan hançerlemeler, sırtından vurmalar pek çok olacak. Eski dünya alev alev yana dursun, Amerika burada harekete geçecek ve Kanada ile savaşacak. Kanada Amerikan eyaleti olacak, Grönland da aynı şekilde Amerikan toprağı olacak. Amerika Birinci Dünya Savaşı'nda da İkinci Dünya Savaşı'nda da bu senaryoyu uyguladı. Şimdi Üçüncü Dünya Savaşı'nda da aynısını uyguluyor gibi görünüyor. Bu haritaya bakın ki Birinci Dünya Savaşı'nda ne olduğunu görelim. Ruslar Almanlara saldırdı, Almanlar Ruslara saldırdı. Rusya Avusturya'ya saldırdı, Avusturya Rusya'ya saldırdı. Osmanlılar eğik çizgi Müslümanlar Rusya'ya saldırdı. Rusya onlara saldırdı. Fransa Almanya ile savaştı. Almanya Fransa ile savaştı. İngiltere Almanya ile savaştı. Almanya İngiltere ile savaştı. Eski Avrupa kendini bitirdi. Birinci Dünya Savaşı'nda bütün Avrupa ülkeleri birbirini bitirdi. Savaş Osmanlı Devleti, Avusturya, Almanya ve Fransa'nın yenilgisiyle ve Fransa'nın yarısının işgaliyle sona erdi. Rusya yenildi. Rusya'da kıtlık oldu, devrim oldu. İngiltere neredeyse yıkılıyordu. Buna karşılık Almanya neredeyse savaşı tamamen kazanmıştı. Tam bu aşamada Amerika savaşa girdi. Ardından İngiltere, Fransa, Almanya, Avusturya ve Osmanlı'yı kontrol altına aldı. Birinci Dünya Savaşı 1914 ile 1918 arası 4 yıl sürdü. Amerika ne zaman Birinci Dünya Savaşı'na girdi? Nisan 1918'de girdi. Savaşın bitmesinden 4 ay önce savaşa girdi. Savaş Nisan 1918'de başladı. Ağustos 1918'de bitti. Yani Amerika sadece 4 ay savaştı. Almanya açlıktan çökmüştü. Rusya aynı şekilde açlıktan çökmüştü. İngiltere ve Fransa tamamen tükenmişti. Amerikan ordusu tam güçle hiç yorulmadan savaşa dahil oldu. Çünkü Amerika Atlantik'in ötesinde fabrikaları sağlam ablukaya uğramamıştı. Güreş maçında iki oyuncu birbirini yoruyor, üçüncü oyuncu girip kazanıyor. Amerika bunu yaptı, Amerika Ermenistan'ı ve Gürcistan'ı Birinci Dünya Savaşı sonunda kurdu. Wilson'un çizimiyle bunu yaptı. İkinci Dünya Savaşı'nda Amerika aynı oyunu oynadı. Almanlar Rusya'ya saldırdı. Neredeyse Moskova'ya ulaştılar. Avrupa'nın tamamını işgal ettiler. İtalya'yı da işgal ettiler. Fransa'yı aldılar, İngiltere neredeyse düşüyordu. İki taraf birbirini vuruyordu. Sonra ne oldu? Amerika Almanya'ya karşı Rusya'ya silah gönderdi. Amerika İngiltere'ye de silah gönderdi. Yoksa İngiltere düşerdi. Sonunda Amerika İngiltere, Fransa, İtalya ve Almanya'ya egemen oldu. Amerika sona doğru savaşa girdi ve NATO adı altında bütün ganimeti topladı. Bugün hala Amerikan ordusu İngiltere'de mevcut. Yani Amerika ordusu İngiltere'ye girdi ve bir daha çıkmadı. İngiliz ordusu Türkiye'ye girdi, çıktığında Ameri ordusu girdi. Şimdi aynı oyun, aynı harita tekrarlanmaya çalışılıyor. Başarılı olacaklar mı? Bazı noktalarda mecbur kalıyorsun. Örneğin, Çin Pakistan'a saldırınca mecbursun Çin'e karşı durmaya. Çin Tayvan'a saldırınca Japonya mecbur kalıyor savaşa girmeye. Çin Kazakistan'a saldırınca Rusya mecbur kalıyor Çin'e karşı durmaya. Bu savaşta ittifaklar ve ihanetler olacak. İran Çin ve Rusya ile birlikte olabilir ya da Çin'le bir olup Rusya'yı satabilir. Türkiye şu ülkeyle ittifak yapıp şunu satabilir. Çok büyük ihanetler olacak. Müslümanların kaderini Kur'an belirler şöyle buyuruyor. Birbirinizle çekişmeyin yoksa zayıf düşersiniz ve gücünüz gider. Müslümanlar birleşirse Türk, Kürt, Arap diye bir etnik mesele kalmaz. Ben Türk'üm, ben Kürt'üm, ben Arabım söylemi boş laftır. Bu sizin ümmetiniz tek bir ümmettir ayetine sarılırlarsa kazanırlar. Nitekim Allah Teala bize Müslüman adını verdi. Buna bağlı kalırlarsa Müslümanlar galip gelir ve 3. Dünya Savaşı'nda kazançlı çıkarlar. Allah'tan böyle bir savaşın çıkmaması için dua ediyoruz. Fakat bu Allah'ın kainata koyduğu kanunudur. Her 50 yılda bir büyük bir savaş çıkıyor. Bu bakımdan maalesef 3. Dünya Savaşı çıkacak. Allah ümmeti Muhammed'i bu savaşta korusun. Ya hayatta kalacağız ya öleceğiz. Maalesef bu savaşta nükleer füzeler de kullanılacak. Çok yıkıcı olacak. insanlık için çok ölümcül olacak. Çok üzücü. Umarım açıklayıcı olmuştur. Daha önce Suudi Arabistan Türkiye ittifakı hakkında bir video yaptım. Onu da dinlemenizi rica ediyorum. YouTube kanalımızda var. İzlemenizi tavsiye ederim. Zile basarak kanala abone olmanızı istiyorum. Görüşmek üzere. Oynalıka. Esselamu ve rahmetullahi ve Benim videolarımı paylaşan kardeşlerime teşekkür ediyorum. Açtığınız herhangi bir kanalda bu fotoğrafımı kullanmayın. Haber kanalı için inşallah beyaz bir agalla bir fotoğraf çekeceğim.